Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Satisfactory öğreticimize başlıyoruz. İlk öğreticimiz. Bu peki bu öğreticide ne yapacağız? Bu öğreticide bir verimliliği nasıl sağlayabileceğimizi öğreneceğiz. Bir verimlilik. Verimlilik nedir ilk olarak bu oyunda? Şimdi mesela en kolayından verimlilik. Burada üreticimiz var arkadaşlar. Bakın. yirmi biyokütle diyor. Şu altında dakikada ne kadar çıkardığını söylüyor. Bu ne demek oluyor? Dakikada ne kadar çıkardığı. Bu da arkasındaki ne kadar istediği. Biz buna göre diğer makineyi ayarlayabiliyoruz. Mesela ben bunu ayarladım şu an. Ayarlı bu. Bu dakikada yüz elli çıkarıyor. Bu dakikada yüz yirmi çıkarıyor. Topla iki yüz yetmiş dakikada. E bu ne kadar istiyor? E bu da dakikada iki yüz yetmiş istiyor. E, e verimli oldu o zaman. Çünkü bu, bunun istediği kadar çıkarıyor. Peki tam tersi olsa ne olur? Eğer fazla olursa taşıma bandında sıkışmalar olur. Fazladan böyle dolmaya başlar taşıma bandı. İyi bir şey değil bu. Fazla dolması. Tam eşit olması hem kaynak verimliliğini artırır hem de e, daha iyi çalışmasını sağlar. Peki çok az olursa ne olur? Yani bu taşıma bandı yetmezse. O zaman da bu üreten kişimiz, üretici mesela to-, tam olarak doğru düzgün üretemez. Üretemez. Mesela bu iki yüz yetmiş çekiyor şimdi. Diyelim iki yüz elli geliyor buraya. E, arada sırada duracak demek oluyor bu da. Arada sırada böyle durmalar olacak. Duracak yani her türlü. Bundan dolayı da bunları en iyi şekilde verimli olması lazım. En iyi şekilde. Maksimum verimlilikte olması lazım. İstiyorsanız bakın bir izleyin, göstereyim. Bakın açtım. Bunu da açtım. Bakın. Verimliliği izleyin. Bakın. Buradan yüz yirmi geliyor. Buradan da iki yüz elli geliyor diye biliyorum. yüz elli. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Tıkanmıyor hiç. Görüyor musun? Bak tıkanmıyor hiç. Hiç tıkanmıyor. İşte bu verimlilik oluyor. Sorunsuz bir şekilde üretim demektir verimlilik. Bak hep üretiyor, görüyor musunuz? Takılıyorsunuz çıkıyor. Bu doluyor bu arada, bunu bakmamışım. Şöyle birinci seviye yapalım şimdi. Ya da neyse üçüncü seviyede kalsın. Gördüğünüz gibi gör, çok iyi verimlilik yapıyor. Tam istediği kadar alıyor bakın. Üretiyor. Ne oldu? Ha. Bakın üretiyor, tam tekrar doluyor. Üretiyor, tam tekrar doluyor.
Dakikada tamam. Şöyle şunu birazcık boost yapalım. Çok azıcık şey yapman, takviye yapmanız bazenleri gerekebiliyor. Mesela bunda birazcık takviye yapmanız gerekiyor. Tam olmasına gerek yok. Birazcık takviye yapacağız çünkü bu boostlu. Ah. Şimdi tam verimli oldu işte. Bakın. Gördünüz mü? Çok güzel bir verimliliği var. Burada bu videoda verimliliği öğrettim işte. Ama yani şöyle söyleyeyim size. Kısaca. Şimdi buradaki üretim eğer mesela demir çubuksa ve burası vida üretiyorsa her türlü bu çubuk fazla üretmeli bazı şeyler için. Yani eğer bu vida için farklı bir yer yaptıysanız o zaman bütün hepsini yollayın. Ama e, şöyle benim yaptığım gibi, ben burada yaptım. Bu arada bu benim normal fabrikam, en büyük fabrikam. Bakın buradan demir çubuklar gidiyor. Demir çubuklar. Ve o demir çubuklar da vidaya dönüyor bakın. İşte böyle olursa da benim dediğim gibi yapmanız lazım arkadaşlar. Yani bu da bilginize. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Verimlilik her zaman çok lazım olan bir şeydir. Verimlilik. Verimsiz bir fabrika doğru çalışamaz. Peki şimdi soracaksınız. Bunu kapatsak sadece bununla çalışır mı? Çalışır ama e, üret, üretme gücüne göre. Mesela bunu tek başına bıraksak çalışır bu gene. Odunla. Biyokütle örneği verdim. Çalışır bu odun yaparak gene. Ama yaprak tek başına çalışamaz. Yetmez bunu doldurmaya. Yani bunu da önem almanız lazım. Yani kısaca burada gösterirken ihtiyaçlarını hep karşılamanız lazım ve e, bir çıkışı da e, çıkışı da farklı bir şey tüketecekseniz onu da ayarlamanız lazım. Yani bu videoda dediğim gibi verimliliği öğretmeye çalıştım. Umarım fabrikanızı daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz bu verimlilik verdiğim öğreticiyle beraber. O zaman daha sonra görüşmek üzere. Güle güle.